Aşağı Soku Mahallesi'ndeki Galericiler sitesinde bulunan ikinci el otomobil pazarı araç almak isteyen vatandaş tarafından büyük ilgi görüyor. Otogalericilik yapan birçok esnafın da otomobil satmak için geldiği pazar son haftalarda en hareketli günlerini yaşıyor. Güneşli havayı fırsat bilen vatandaşlar ikinci el otomobil pazarına akın etti. Araç fiyatlarının yukarıya doğru bir ivme kazandığını belirten müşteriler haftalar önce baktıkları araçların şu an aynı fiyatta olmadığını ifade ettiler. Galericiler ise fiyatların önümüzdeki günlerde artacağını öngördü.
Ben Bolu'da otomobil ticareti yapıyorum. Dandan Otomotiv'de yirmi beş yıldır ticarete devam ediyoruz. Kalabalık olmasının sebebi özellikle kış aylarında olmamıza rağmen güneşli bir hava var. Hava güzel olduğu için insanlar pazar gününü otopazarında değerlendirmek istiyor. Bu sebeple pazar kalabalık. Tabii ticaret pazarda nasıldır bilmiyorum ama epey bir kalabalık var. Fiyatlarda yukarı yönde bir eğilim var çünkü e, sıfırlara gelen zam ikinci ele de yansıyor. Tabii fiyatların arttığını gören e, alıcı, otomobil alıcıları da e, pazara geliyor. Hani bir şekilde araba alalım, nasıl olsa fiyatları artıyor. Hem yatırım aracı olarak görüyor, görüyorlar arabayı. O yüzden e, son günlerde ikinci el sektöründe bir hareketlenme var yine.
İlerleyen süreçte e, araç fiyatları daha da yükselecek mi? Yani depremin etkisiyle olsun, enflasyon.
Yani depremin etkisi e, illaki olur. Çünkü e, depremzede vatandaşlarımızın araçları enkaz altında kaldı. Hem o nedenle araç alacaklar.
Fırsatçılar ortaya çıkar mı?
Tabii tabii çıkar. Nasıl olsa talep var diye tabii ki fiyatlar da artar diye düşünüyoruz. İnşallah artmaz. Vatandaşımız ucuza biner araçlara. Ama tabii ki piyasayı da e, yine vatandaşlar belirlediği için ben artar diye düşünüyorum.
Mi? Alacak.
Pazar pazar hareketli bugün. Ee, ama ben de fiyatların arttığını gördüm.
Siz ne yapmaya geldiniz?
Aracımı şimdiden alalım istedim. Ama fiyatlar yukarı yönlü gidiyor zannedersem. Ee, bakalım bir araba bakıyoruz ama inşallah alabiliriz diye düşünüyorum. Fiyatlar yani bir iki üç haftadır bakıyoruz biz.
Yükseliyor.
iki üç hafta önceki fiyatlar yok. Yani yükseliyor belli ki. İşte bir an önce arabamızı almaya çalışıyoruz biz de.
Deprem dolayısıyla fırsatçılar ortaya çıkmış mı? Onun hakkında.
Valla şu anda onu pek görmedik daha. Belki süreç yeni olduğu için görmedik ama e, mutlaka bir iki hafta içinde böyle bir şeyle karşı karşıya kalacağız diye düşünüyorum.
Bu araba Launch Plus. Donanım olarak en full özelliğe sahip.